HACCAC-I Zalim'in askerleri Basra'ya dayandığı zaman zamanın büyüğü Hasan-ül Basri Hazretlerine Basralılar etrafına alıyorlar. Efendim diyorlar, dua edin bu bela üstümüzden kalksın. Eğer içeri girerse HACCAC-I Zalim adı üzerinde hepimizi katleder. Hakikaten de dünya tarihinde bizim Neron'umuzdur Haccac. Doğu aleminin Neron'u HACCAC-I Zalim. Dünya tarihinde ilk kez tavansız hapis, hapishaneleri icat eden adam. Tavan yok. İçeridekiler güneşten, yağmurdan ve kardan tam nasibini alsın diye tavansız hapishaneler kurdurmuş ve iki yüz bine yakın adam içeride ölmüştür. Zulümde böyle bir adamdır HACCAC-I Zalim. Küfe'ye vali olarak tayin edildiği zaman o zamanın resmi adeti vali cumayı kıldırır. Minbere çıkıyor, cemaate şöyle bir bakıyor ve minberdeyken diyor ki Küfeliler, o başlarınız omuzlarınızın arasında koparılmayı bekleyen olgun elmalar gibi ne de iştah çekicidir. Hutbede söylenen söz bu. HACCAC-I Zalim bu ve Basra'ya dayanmış. Karşı çıkamıyorlar. Bu gelirse bir tane sağ adam bırakmaz. Ne yapacaklar? Hasan-ül Basri Hazretleri sağ. Etrafını alıyorlar. Efendim dua et. Allah bu beladan bizi kaldırsın. Deyince diyor bela olduğunu biliyorsunuz. Allah'tan geldiğini de biliyorsunuz. O halde günahlarınıza tövbe edin. Allah kaldırır. Dediğini yapıyorlar. Anlaşılmaz bir şekilde HACCAC-I Zalim rotayı çeviriyor, başka tarafa hücum ediyor. Basralılar kurtulmuş oluyorlar. Allah bazen kullarını tedip etmek için, onları düzeltmek, ıslah etmek ya da kahretmek için zalimi musallat eder.